Merhaba arkadaşlar. Bugün draft bölümümüze, draft serimize devam ediyoruz. En son ikinci maçımızı oynamıştık draftta ve inanılmaz bir karşılaşma olmuştu gerçekten. iki sıfırdan beş ikilik gibi bir sonuçla galibiyetle ayrılmıştık. Bugün üçüncü maçımıza, üçüncü, üçüncü maçımıza çıkıyoruz. Hedefim bunu, bunu da yenmek. Bundan sonraki maçı da yenip şampiyon olmak. Ama ilk önce şampiyon olmak için bu maçı kazanmak gerekiyor ki final maçına çıkalım. Bu maçı kazandıktan sonra inşallah finale çıkacağız. Umuyorum ki kazanırız. Hemen rakip aranıyor kısmına girdik. Ee, inşallah çok uzun sürmez bu rakip aranıyor. Geçen videoda çok kısa sürmüştü. Kalede şimdi ikinci yarı oyuna girecek Promise var. Çok iyi. Higuain var. Evet, rakip buldu şu an. Oyalamama gerek kalmadı. Evet. Draft kadrosu. Forması biraz değişik. Ben kırmızı olacağım bu sefer. Adamın çok iyi kadrosu yoktur umarım. Ya da var olabilir draft kadrosu. Neyi bekliyor bu adam ya? Burada mı ayarlama yapıyor? Ne değişik bir adam bu. Burada niye ayarlıyor ki? Hiçbir şey ayarlayamaz burada. Bunları mı ayarlayacak? Normal varsayılan kalsın ya, hadi. Ya ille. Heh, tamam. Sakin. Ee, rakibimiz Ramsey, Bale, Iniesta, Sergio Busquets, Benzema, Ronaldo, Benatia, Xavi Martinez, Bellerin, Neuer. Kaleciye dikkatinizi çekerim. Neuer. Ayvayı yedik. Hem de doksan dörtlüğü. Yani gol atmamız karşı karşıya falan çok zorlaştı. Haydi bakalım.
It's Cristiano Ronaldo against uh, Lionel Messi.
Haydi bakalım. Kısmet.
What do you expect from them, Alan?
Well, Cristiano Ronaldo, he's known for his heading, his ability to get up early, real power.
Ve oyuna başladık. Modric. Haydi. Haydi çocuklar. İsteyeceğim sizden bu maçı da kazanmak.
Scored two goals.
Sonra finali de kazanmak.
As for Lionel Messi, he is a master of interplay, of making those ones and twos.
Haydi. Messi. Messi ortayı yaptı.
Tries to
Seken top Neuer.
Now you've got your chance to check the lineup for the home team.
Modric bıraktı.
That's an easy stop by Neuer.
Iniesta. Neuer. Top bizde değil. Aman aman aman, geçirme onu. Geçirme Demarcos. Konoplyanka sakin.
Well, that's very good positional play, and he's uh, read the situation perfectly with that interception.
Çok iyi, çok iyi. Navas çok iyi, Navas. Çok iyi oyun açtı. Godin. Godin. Godin.
Iniesta.
Iniesta tek pas. Modric.
Cristiano
Ronaldo, Neymar. Çok iyi geldik. Neymar içeri yolladı, en arka.
Messi!
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Vurmadı Messi. Net bir golü yine harcadık. Yine harcadık. Yine harcadık.
Neler yapıyor Navas? Neler yapıyorum? Gerçekten neler yapıyorum? Messi uzun top.
Neymar.
Neymar. Neymar göğüs kontrol. Neymar. Neymar. Neymar gitti Neymar. Neymar çekti Neymar.
Shoots!
Neuer. Allah'ım Neuer. Seken top. Iniesta. Iniesta çekti. Iniesta.
That's the way to win the ball back.
<laughs> Böyle bir şey yok. İki tane çok net pozisyon harcadık yine.
Sergio Busquets.
Yine çok net pozisyon harcadık. Bu önemli maçlarda bu pozisyonları harcamamamız lazım.
This might be it! Oh, it's hit it very true, but just off target.
Oo, çok net. Çok net. Çok net. Bir şey diyemedim çünkü ağzım açık kaldı. Gol diye acayip korktum. Hep bu benim atamamamdan oluyor.
Iniesta.
Bunu atsaydım böyle olmayacaktı.
And Ronaldo.
Yenik duruma düşersem çok toparlayamıyorum ben. Neymar alıyordu neredeyse onu.
Balenciaga.
Sergio Busquets.
Bale.
Bale. Iniesta.
Benzema.
Benzema.
Karim Benzema.
Iniesta.
Here's a chance to attack. Iniesta!
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Great work by the keeper.
Oraya atacağını tahmin ettim ama gidemedi adam yani. Biliyordum oraya atacağını ama koşamadım oraya.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Now Messi.
Messi. Messi. Messi. Messi. Neuer ya. Neuer çok iyi çıkardı.
Behind for the corner.
Iniesta. Top bizde. De Marcos bıraktı.
Got his shot off.
Godin. Allah Godin. Godin. Godin attı, defans oyuncusu Godin. İnanmıyorum. İnanmıyorum Godin. Hiç beklemiyordum atacağını Neuer'e. Godin. Müthiş vurdu. Ronaldo öyle vuramaz be.
Probably got careful with this, has he?
Ronaldo öyle vuramaz be.
No, it's a looking.
Godin'e bakın be.
Top left.
Godin'e bakın be.
Goal, it's one
Diego mu neydi bunun adı? Helal olsun be. Helal olsun be sana be. Helal olsun be Godin. Adamın dibisin be. Şutun kaç senin? Dur. Şut. Şut gücü altmış sekiz. Uzaktan şut kırk üç. Yani tama nasıl attı bilmiyorum bu.
nil.
Hayırlısı. Kimi çıkardı bu ya? Neuer'i çıkarmıştır inşallah. Gol yedi ya.
Benzema.
Öyle, öyle bir manyaklık yapmış olabilir mi?
Good progress with this attack.
Neymar girdi. Ramsey çıktı.
He has the chance to get the cross in.
Neymar girdi. Bizde de var. Bizde de var koçum. Benim Neymar senin Neymar'ını yer. Söyleyeyim bak yedi.
Iniesta, De Marcos, Messi. Of. Carvajal. Aman orada top kaybı çok tehlikeli olur. Çok iyi Modric. Çok tam zamanında girdi. Tek paslar müthiş. Helal olsun size dediğim anda Modric top kaybı yaşadı. De Marcos adamın dibisin sen. Sen De Marcos adamın dibisin. Neymar çok iyi sıyrıldı. Neymar attı Ronaldo'ya. Ronaldo çekti. Ronaldo. Ronaldo! Ronaldo! Gol diye sevince başlıyordum az kalsın.
Well, you can see what he was trying to do, but the pass wasn't on.
Çok iyi vurdu Ronaldo.
It
Neuer'e zaten anca öyle gol atılabilir. Godin'in ayağına sağlık, öyle bir gol attın ya Godin. İlaç gibi geldi bana. Neymar. Iniesta. Çok iyi, çok iyi kesiyoruz. Adam hücuma çıkamıyor. Neymar. Neymar. Faul. Faul. Çok iyi bir noktadan faul kullanacağız.
discussion now about how to make the most of it.
Messi. Messi. Messi.
Free kick.
Messi çizgiden çıkarttılar. Daha erken vurmam lazım. Daha erken vurmam lazım.
Feel that it could stop the goal.
Çok iyi bir noktada faul yaptık.
Martin, but there's something special about a defender.
Aynen. Hani basketbolda fast break kesersiniz ya. Aynen öyle çok iyi bir noktada faul yaptık. Kontratak ee, iyi kötü şeyler olacaktı eğer faul yapmasak. Bizde mi o? Değil. Düşür onu orada, düşür.
Here's the stop.
Çizgiden çıktı. Aman Allah'ım.
The goal
Aman Allah'ım.
Done that right throughout his
İnanılmaz kurtardı. Godin mi? O da mı Godin?
corner. And it's going to be a goal kick.
Derin bir oh işte bakın.
I don't think anyone could have been sure either way.
Çiz Godin. dört numara, evet Godin.
This technology.
Well, the opposition appeals so convincingly at the time.
Godin adamın dibisin.
That must have been a
Godin adamın dibisin Godin. Adamın dibisin sen. Maçı kurtaran adam Godin.
Balenciaga.
Golü yeseydik kötü olurdu ama şu an bir sıfır öndeyiz, çok iyi. Neymar. Çıkar o, çıkar.
Karim Benzema.
Korner. Olsun olsun. kırk birinci dakika. Daha dengeli bir oyun sürüyor diğer draft maçlarına göre. Sergio Busquets zaten öyle bir gol atsın.
Put the signal up there, but I don't
Ama Godin'in attığı yerde de Sergio Busquets atabilir.
broke down anyway.
Yeah, back to the drawing board. Maybe Back to the training ground to practice that one.
Konoplyanka indirdi, hiç beklemiyordum. Iniesta. De Marcos. De Marcos çok güzel attı. Iniesta.
And now that's very good link-up play.
Iniesta. Ronaldo.
Shots on.
Oo, Ronaldo. Neymar.
Work by the goalkeeper. Great
Aa, aa, Ronaldo. Ronaldo. <laughs> Çok rahatlayacaktım. İki olsaydı çok rahatlayacaktım. Aman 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 aman.
Good stop by the goalkeeper.
Top bizde. Navas. Uzun top. Iniesta. Top bizde ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı sonucu M T T üç B F C sıfır, İskender F C bir.
He ran alone.
İkinci yarı başlıyor.
The quality wasn't there.
İkinci yarıda adam Benzema'yı dışarı çıkarıyor.
The ball was played up. He couldn't hold it up.
Kimi soktu acaba?
Touch let him down far too often.
Di Maria'yı mı soktu? Yani bence mantıklı mı diye soracak olursanız, hani bana göre Benzema iyi bir forvet değil.
Angel Di Maria.
Yani ben oynatamıyorum Benzema'yı. Hiç bana göre bir forvet değil. O yüzden bana göre doğru ama Benzema'yı da çok iyi oynatan insanlar var.
Neymar.
Messi.
Messi.
Son anda Valencia galiba.
De Marcos.
De Marcos. Adamın dibisin sen De Marcos. Bunu biliyorsun değil mi? Hoca faul.
Out wide, they were in a good position until that defender properly and decisively.
De Marcos kaybetmedi. De Marcos. Adamın dibi orta yaptı. Kaleye paralel gitti top. Olacak iş değil. Çok adamla geldi. Çok adamla geldi. Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. And in goes the cross.
Aman.
Bale!
Çok kritik, çok kritik.
Goalkeeper hasn't had to move for that.
Bale çok kötü vurdu. Yani çok net pozisyonda iyi vuramadı.
It's Messi.
Çok iyi tek pas. Neymar. Neymar. Neymar.
Here comes the cross.
Ortayı yaptı.
Well, the ball deserved perhaps a better response from his teammates in the middle.
Bir gol daha atmak lazım. Bir gol daha atıp rahat girmek lazım son dakikalara.
The defender got there first, though. Neymar. Iniesta. He's cut out the pass. Intercepting, if you like.
Müthiş paslaşmalar. Neymar.
Go on the attack, maybe.
Neymar nereye attın Neymar? Top yine bizde.
De Marcos.
De Marcos.
Modric.
Modric. Messi.
Here's a chance to flick it in.
De Marcos destek ver De Marcos. Messi tek başına gitti. Messi ortayı yaptı. Seken top. İnanılmaz pozisyon. Neymar.
Neymar!
Neuer anla Neuer. Neuer nasıl çıkardın onu Neuer? Neuer yine yapıyor yapacağını.
De Marcos.
Demarcos!
To be.
Demarcos gol! Demarcos! Demarcos bugün defans oyuncularının günü. Bugün defans oyuncularının günü. Önce Godin, sonra Demarcos. Maçın adamı, her maçın adamı Demarcos.
And well, that's evaded the keeper's grasp.
Adamın dibi Demarcos.
A really good finish from him.
Adamın dibi.
Restarting at two.
Her maçta müthiş oynuyor. Sağ kanatta oynatıyorum ben onu sağ bek olmasına rağmen. Ama nasıl yararlı olduğunu görüyorsunuz. Demarcos.
Able to make a good interception.
De işte Demarcos.
Now Iniesta.
İşte Demarcos. Demarcos, Demarcos. Başka bir şey demiyorum. iki sıfıra getiriyoruz. Yine kaptı Demarcos.
Now they've got the ball, what are they going to do with it?
Yine aldı kazandı topu. Messi. Messi çok güzel sıyrıldı. Messi gidiyor. Messi. Messi. Ortayı yaptı. En arkaya Ronaldo.
And it's just off the mark.
Out. altmış dördüncü dakika.
Well, perhaps he's missed. I thought he might have tucked it away, but well, maybe next time.
iki sıfır öndeyiz. Artık daha rahat gireceğiz son dakikalara eğer gol yemezsek. Final için çok az bir süre kaldı diyebilirim. Müthiş bir pas, kim attıysa eline sağlık. Neymar ortayı yaptı. En arkaya. Messi, ne yapıyorsun Messi?
It's far too high.
İnanılmaz bir şey denedim. iki sıfır öndeyim diye bir şey denedim ama çok kötü vurdu Messi. Öyle bir gol olsaydı artık ya nasıl bir sevinirdim bilmiyorum.
And he's used his head there to decided possession.
Benatia.
Iniesta.
Gol yemeyelim, yine gol yemeyelim ama gol yemeyelim ki son dakikalara rahat girelim.
Angel Di Maria. He can hit it here. Wonderful finish.
A goal from Iniesta. What a first-time finish that is.
Bu nasıl bir gol ya?
Really did swing his boot at it.
Bu nasıl bir gol ya?
And we restart the game two one.
Yani iyi bir gol. <laughs> O nasıl bir gol dedim? İyi bir gol. İyi bir gol attı adam. Kaliteli bir güzel bir gol attı. İyi bitirdi yani. Konoplyanka. Konoplyanka attı.
This could be danger. This crossing.
Neymar.
Tackle is strong.
Çok kötü oldu bu adam. Morali geldi en azından. bir sıfırla aynı değil bu şimdi, biliyor musunuz?
Oh, Iniesta goes past his man there like he was mad.
Uf, çok kötü attı.
That'll help ease the pressure.
bir sıfırlık skor daha iyiydi bundan, biliyor musunuz şimdi? Sebebi ne diye soracak olursanız. Çünkü adamın morali yerine geldi.
Now break is definitely on.
Ronaldo. Gol!
Ronaldo.
Ama offside.
Offside called, and we can see again now. That's a good call.
Yeah, I think it was.
yetmiş beşinci dakika, son on beş dakika. Dayanın çocuklar.
The odds on, I think.
Dayanın. Neymar yapma, yapma. Iniesta Iniesta'dan kaptı. Iniesta Iniesta'dan kapattı.
Tussle between the two of them to try and get the ball.
Adam gibi oynayın, beni delirtmeyin lan.
Cristiano Ronaldo.
Delirtmeyin lan beni.
Hayır, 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 hayır.
Shot on it.
Lan basın lan. Basın lan. Hayır, hayır, hayır.
And he could get away here.
Çok korkuyorum. Çok vur ileri gitsin. Vur ileri. Müthiş Allah. Messi ıska geçti kim bilmiyorum. Allah razı olsun.
Might be through.
Messi. Messi.
Cut up. Just skimming the crossbar there.
Messi çok kötü vurdu Messi. Messi çok kötü vurdu. sekseninci dakika adam baskıyı arttırdı. Tir tir titriyorum. Adam baskıyı arttırdı.
The supporters, Alan, trying to play their part here and lift the home team.
Ama top bizde olsun. Yeter.
Yeah, I think they believe, Martin. The question is, do those players down on the pitch believe as well here?
Neymar. Konoplyanka. Top bizde.
Good support play from his teammates.
Ronaldo. Sakin olun.
Real tussle here.
Sakin olun. Faul yok mu hocam orada?
Getting the ball at this stage is really important.
Faul yok mu?
No one wants to give any ground. Well, we're in the last knockings of the game, but we're still on the edge of our seats here.
Di Maria, çok dikkatli oynamak istiyorum. Di Maria. Çok iyi Modric, çok iyi.
It's that close.
Adam da heyecan yaptı.
Diego Godin.
Godin Allah razı olsun, çok güzel bir yere attı.
The player's done well here until it was the direction of the pass, really. Right idea, but couldn't find his man.
Iniesta. Çok iyi bir yere attı. Top kaybı Ronaldo. Ronaldo.
They've gone wide.
Ronaldo.
Chance to get the ball in the box. And now Iniesta. Gareth Bale.
Eyvah, kanat değiştirmesin. Kanat değiştirmesin.
Towards Neymar.
Ya.
Here's the shot off the post.
<laughs> Allah'ım. Allah'ım canım Allah'ım. Bana kalp krizimi geçirmek istiyorsunuz. Neler neler oluyor ya? Neler oluyor ya? Faul. Ben kullanacağım. Çok iyi.
Game's not over yet.
<laughs> Çok kötü oldum ya orada. Ay. Vur vur auto vur. Ay. Ay, kendime yeni geliyorum şu an arkadaşlar. Adam Neymar'la bekletmeden çok iyi vurdu. Dayanın lan, dayanın. Ronaldo.
The goalkeeper.
Dayanın. Ultra arkaya yaslan. İyice yaslan arkaya. İyice yaslan. Defansa dönün. Vur ileri vur. İleri vur lan. Vur ileri lan, vur vur. İleri vur. Vur ileri. Bitti hoca, bitti. Saate bak ya.
For the attackers to
İki dakika verdin hadi ya. Bitti maç, finaldeyiz. Finaldeyiz. Çok zor bir maç oldu. Çok zor bir maç oldu. Çaktırmıyorum ama iki golü de kornerden attık. İki golü de kornerden attık diye hatırlıyorum. Değil mi? Aynen, yani şeyden seken top diye kornerden gelen pozisyonun başı korner ve golü atan isimler Godin ve e, Demarcos. İkisi de defans oyuncusu. O yüzden hiç kolay bir maç olmadı.
Marcos.
Karambole bir pozisyon. Çok iyi vurdu. Ama kazandık be. Ama kazandık.
Ama kazandık. Neuer, ama Neuer'i kutlamam lazım. Yani doksan dörtlük Neuer bir de bu.
Great save.
Şu kurt, bu goldü arkadaşlar. Bu, bu pozisyon Neuer olmasaydı yüzde yüz goldü. Hatta normal Neuer kartı da olsa goldü. Bu normal Neuer kartı da değil, doksan dörtlük e, rekor kırdığı kart. Ve üçüncü galibiyetimizi alıyoruz. Kaldı sadece bir galibiyet. Sadece bir galibiyet kaldı arkadaşlar. Sadece bir galibiyet kaldı. Ya ya sadece bir galibiyet kaldı. Birini bir düşünmemiz. Videoyu burada noktalıyoruz. Artık orada üç yazıyor. İnşallah bir sonrakinde final maçımız olacak. Çok merak ediyorum ben o videoyu. Siz de merak ediyorsunuzdur umarım. Ee, kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorumlarınızı e, eksik etmeyin lütfen benden. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.